Üç.
Aga şu hocanın muhabbetini anlat bakalım.
Hani anlatıyorum bak. Şimdi hoca anlatıyor. Bir gün diyor kahvede diyor, biz diyor ufağız daha diyor. Öyle diyor oturuyoruz diyor. Bizim de diyor şey var diyor.
Hani.
Kına abi var diyor öyle diyor. Sigaracıların diyor başkanı diyor. Papküp diyor ayağı diyor.
Ee,
Yaptı sigaranı almayı unuttum birader.
Bu da diyor bir dakika aga bak muhabbeti dinle bak.
dur dur sen muhabbetine bak.
Şimdi diyor tam oturuyorduk diyor Kına abi kahvede diyor. Bizim de diyor cigaracılardan Lütfü vardı diyor. Lütfü diyor ölmüş diyor. Mefta almış diyor.
Aynen birader.
Gelmişler diyor. Biri gelmiş diyor kahvede diyor. Kına abi bizim var ya Lütfü, Lütfü ölmüş dedi diyor. Ondan sonra diyor Kına abi diyor, bana ne lan ölmüşse ölmüş diyor. Ondan sonra durdu durdu diyor Kına abi diyor. Ne? Lütfü mü ölmüş? Hemen defteri çıkardı diyor.
Harbiden.
Bakıyor diyor ne kadar alacak var filan.
La la la.
L L L baktı diyor. Lütfü diyor. kırk iki lira alacaklar var diyor. kırk iki lira alacak. Bakıyor diyor ulan amına kodumun öldü. kırk iki lira gitti bilmem ne. Cart çurt başlamış küfür etmeye.
Hanım diyor ölüsünü sikeyim falan.
Ölüsünü sikeyim bilmem ne.
Abi de yapma etme falan de.
Ondan sonra biri kahveden biri diyor işte abi yapma etme çocuğun cenazesi ortada mı kalacak?
Abi deme falan.
Cenazesini falan kaldıralım diyor. Sikerim ölüsünü ben cenazeyi menazeyi kaldırmam falan diyor.
Var öyle amına koyayım.
Sus amına koydum. Sonra şey yapıyor diyor işte diyor. Ondan sonra diyor neyse diyor, cenazeyi kaldıralım diyor. Cenaze namazına diyor safa dizilmişler aga öyle şey yapıyorlarmış.
Aynen.
Hemen oradan Osman varmış, Topal Osman böyle.
Seçim.
Ayağa sek sekiyormuş. Osman patlat oğlum demiş cenaze namazına bak.
Ha bir üçlü.
İşte patlatıyorlar. Osman arkasını dönüyor tabi. Sigara saracak ya. Hoca namaz kıldırıyor. Sigarayı sallıyor. Gelen geçen varmış böyle caminin oradan da. Ne bakıyorsunuz ulan? Gidin işinize. Önünüze bakın götler. Aynen böyle sigarayı sarmışlar. Paf git devam. Sonra hoca namaza giriyor. Allahu Ekber diyor. Yeter ulan yeter diyor Kına abi. Hemen atlayın diyor. Hadi diyor götürelim diyor cenazeyi. Neyse diyor. Osman safa giriyor. Ayaklar tutuyor ya biraz. Sala giriyor tabi. Kına abi önde. Osman balık başlıyor öyle sallanmaya. Kına abi diyor, ulan diyor Osman rotunu düzelt oğlum rotunu diyor. Tekrar devam ediyor. Ondan sonra gidiyorlar bir yere. Tabi bunlar sigara içiyorlar ya.
Ben cenazeye gömmüyorlar mı?
Cenazeyi götürüyorlar.
Cenazeyi götürüyorlar.
Şimdi cenazeyi gömmeye götürüyorlar.
Götürüp gömme götürüyorlar.
Tabi sigara içtikleri için tıkanıyorlar. Böyle bir ok meydanında rampa varmış. Orada tıkanıyorlar. Tıkanıyor, Kına abi hemen diyor. Bırakın ulan mola lan mola diyor. Bırakıyorlar cenazeyi yere. Tabutun üstüne oturuyorlar bunlar.
Laf hemen paskül bir sigara.
Paf küp bir sigara daha.
Osman yapıştır.
Yapıştırıyorlar tabi. Oradan bakkalcının biri çıkıyor. Ya ayıptır ya diyor. Ya kaldırın ayıp lan sus ulan içeri gir falan diyor Kına abi, tamam mı? O arada diyor şey diyor niye ne?
Rauf. Rauf muydu neydi o? Vardı komiser.
Niyazi
Rıfat, Rıfat.
Niyazi Niyazi.
Rıfat.
Niye?
Rıfat, Rıfat.
Kamil be Kamil.
Rıfat, Rıfat, Rıfat.
Komiser Rıfat.
Komiser Rıfat.
Komiser Rıfat.
Rıfat değil lan Niyazi.
Rıfat Rıfat.
<laughs> Hala değil diyor.
Neyse siktir et.
İşte bakkal diyor, Rıfat abi arıyorum filan diyor. Sırf lan diyor. Kimi ararsan ara, tamam mı Rıfat abi? Ondan sonra bunlar içiyorlar tabii sigarayı. Herkes kendinden geçiyor. Kalkın ulan diyor. Rıfat geliyor lan kalkın tabii, kaldırıyor milleti. Tekrar Osman Sal'a geçiyor. Gidiyorlar bunlar. Başlıyor teklemeye, tamam mı? Ondan sonra Kını arkadan bağırıyor. Lan otunu düzelt Osman diyor. Lan çekme lan diyor. Ondan sonra Rıfat geliyor.
Hayır buraya bir kere daha söylemiştin sen, geç orayı.
Yok bir daha git ama bir daha diyor aynı şeyi.
Tamam o zaman devam et.
Devam et.
<laughs>
Rıfat geliyor bu sefer. Rıfat diyor ne oluyor ne ayak falan diyor. Osman'la konuşuyor. Bırak kes muhabbeti diyor. Yola devam diyor. Cenazeyi yetiştireceğiz oğlum filan. Geliyorlar mezarlığa tabi. Cenazeyi gömüyorlar. Başlıyor bu orada. Hocaya diyor tamam diyor kes kes diyor. Ben okurum senin yerine dua diyor. Hocayı gönderiyor başlıyor. Senin ananı avradını diyor. Sülaleni diyor. Bilmem ne neyse diyor. Günah girmeyeyim şimdi diyor. Okuyor kendi kendine. Ondan sonra geliyor işte. Olay bu. Bu kadar.
Aman koyayım, ben de bir şey